Cinderella masalı. Cinderella isimli genç bir kız vardı. Babası ona bir üvey anne getirmişti. Üvey annenin önceki evliliğinden kendisi gibi kibirli ve kötü huylu iki kızı vardı. Üvey kızının güzel huylarına katlanamıyordu. Evdeki ağır işlerin hepsini ona yaptırıyor. Genç kız işi bitirdikten sonra şöminenin kenarına küllerin arasında otururdu. Bu yüzden ona ailesi tarafından kül kedisi lakabı verilmişti. Zavallı kız sık sık yalnız başına oturur, kederli bir şekilde öz annesini düşünürdü. Gözlerinden yaşlar yuvarlanır. Bu da onu daha bedbaht yapardı. Bir defasında kralın oğlu kentin tüm genç kızlarını davet ettiği bir balo verdi. Kendisine bir gelin seçecek. Cinderella'nın üvey kardeşleri baloyu duyar duymaz hangi balo elbisesini ve şapkasını daha göz alıcı olduğunu seçmek için telaşlandılar. Şimdi Cinderella'ya da yeni bir iş çıkmıştı. Üvey kardeşlerin büyük baloya hazırlanmalarına yardım edecek zavallı kül kedisi kız kardeşlerinin güzel görünmeleri için elinden gelenin en iyisini yaparken onlar onu kızdırmaktan da zevk alıyorlardı. Zavallı kızın mütevazi gardırobundaki tek elbiseye bakarak ve gitme şansı olsa bile baloya gitmekten aciz olduğunu görerek seviniyorlardı. Her şeyin ötesinde üvey annesi ona tonlarca iş vermişti. Kız kardeşleri saraya gitmek için arabayla uzaklaşırken kül kedisi gözyaşları içinde mutfağa geri döndü. Sert ve kötü bir şekilde aşağılanmasına hayıflandı. Şöminenin kenarında mutfak kapısında bir tıklama duyuncaya kadar hıçkıra hıçkıra ağlamaya devam etti. Sesi duyunca kalkıp bakmaya gitti. Kapıda bir iyilik perisi belirdi ve ona sordu. "Niçin ağlıyorsun yavrucuğum?" İyilik perisi onun hikayesini dinledi ve büyük bir bal kabağı, bir büyük ve altı küçük fare getirmesini istedi. Cinderella onun istediklerini getirdi. Sonra peri değneğiyle onlara dokundu ve onları altı atlı güzel bir at arabası ile şişman neşeli bir arabacıya çevirdi. Daha sonra peri bir kertenkeleyi de bir uşağa çevirdi. İyi kalpli peri daha sonra Cinderella'nın elbisesini de mücevherlerle kuşatılmış çok güzel bir elbiseye dönüştürdü. Bu da bitince ona bir çift camdan yapılmış ayakkabı verdi. Cinderella gerçekten çok güzel görünüyordu. Peri, Cinderella'nın gece saat 12'yi vurmadan önce saraydan ayrılması koşuluyla baloya gitmesine izin verdi. O söz verdi ve baloya gitti. Prens onu gördüğü anda ona aşık oldu ve uzun süre onunla dans etti. Onunla daha fazla vakit geçirmek istiyordu ama Cinderella'nın aniden saatin 12'ye vurmak üzere olduğunu fark etti. Genç kız çabucak geri çekildi ve sarayın dışına doğru koşmaya başladı. Gece yarısından önce evde olmak zorundaydı.
Prens onu takip etti ama ona sadece Allah'a ısmarladık diyebildi ve evine doğru koştu. Cinderella eve vaktinde döndü ve her şeyi iyilik perisine anlattı. Yıllardır ilk defa gerçekten mutluydu. Üvey kardeşleri baloda onu tanıyamamıştı. Bu da onun bir kez daha mutlu olmasına sebep oldu. Cinderella periye olanları anlatırken kız kardeşleri kapıya vurdu. Genç kız derin bir uykudan uyanmışçasına elleriyle gözlerini ovuşturarak kapıyı açtı. Aslında iki kardeş prensle dans edemedikleri için hiç mutlu değillerdi. Kardeşlerden biri ona baloda şimdiye kadar görmedikleri çok güzel bir prenses gördüklerini söyledi. Cinderella bunu duyduğuna sevincini güçlükle gizleyebildi. Prensesin ismini sordu ancak kimsenin onun ismini bilmediğini söylediler. Ayrıca kralın oğlunun halinin harap olduğunu, onun kim olduğunu öğrenmek için dünyaları vereceğini söylediler. Bununla beraber güzel prenses hakkında daha fazla konuşmayacak kadar yorgundular ve yatmaya gittiler. Ertesi gün prens kendine uygun bir eş bulabilmek için yeniden bir balo düzenledi. İki üvey kardeş yine balo için hazırlıklarını yapmışlardı ve bu defa prensin onları fark etmesini umut ediyorlardı. Cinderella kapının arkasında onların planlarını duydu ve gülümsedi. O akşam prens yine tüm vaktini Cinderella ile geçirdi. Ona en onur verici ilgiyi gösteriyordu. Genç kız prens ile o kadar meşguldü ki saatin 12'ye geldiğini tamamen unuttu. Aceleyle dışarı koştu. Prens onu takip etmeye yeltendi ama genç kız çok hızlıydı. Ancak koşarken cam ayakkabılarından birini düşürdü. Prens onu aldı. Cinderella nefes nefese eve vardığında yanında at arabası ve uşak yoktu ve o eski püskü